Sayın Valimiz Recep Yazıcıoğlu'yla ilk tanışmamız vardı. Çok orijinal olduğu için her yerde anlatıyorum. Okulumdaki bilgisayarlar eskidi. Ben de Aydın'ın ve Türkiye'nin ilk bilgisayar öğretmenlerindenim. Bir gün valilikte bir yazı vardı. Gittim, valilik kalemine verdim. Valinin kapısı açıktı zaten. Herkes serbest giriyordu. Kapıyı tıklattım. Buyurun dedi. Dayanmış böyle oturuyor. Vardım, Sayın Valim, ben beş yıllık bilgisayar öğretmeniyim. Bana bir tane bilgisayar alın. Milli Eğitim'in bordrolarını adım adım bilgisayardan çıkaracağım. Yapamazsan hocam dedi bana. Ben de oturduğum masanın kıyısında yeni gazete almış. Gazetede Türk haritası var. Şöyle gösterdim. Yapamazsam istediğiniz yere tayinimi çıkarırsınız dedim. Abo! Otur şuraya dedi. <laughs> Zile bastı. Bir çay söyledi. Oturduk çayı içtik. Dedi ki sen beni bilgisayara bağlar mısın dedi. Nasıl dedim. Hani eskiden fakfuk fon sosyal yardımlaşma.
Hı hı.
İkimizi bağlayacaksın. Ben onların orada ne yaptığını göreceğim dedi. Emredin Sayın Valim dedi. Tamam sen başla dedi. Beni bilgisayara geçir, ben de sana bilgisayar alacağım dedi. on beş gün geçti. İhaleyi yaptım. Hatta giderken ki bir anımız var. Tam çıkıyorum kapıdan ihale yapacağım. Yazı lazım bana, bir ihaleyi neyle yapacağım?
Tabii.
Döndüm. Sayın Valim yazı vermeyecek misin dedim. Bana şöyle yaptı. Başta dedim ya yetmiyor mu sana dedi. Onun sözüyle ihaleyi yaptım. Beş gün on gün varken vardım. Sayın Valim çarşamba günü saat birde ihalemiz var. Tamam dedi. Çarşamba gün I B M Ankara'dan geldi, Koç Unisys geldi. Bütün yüksek firmalara verdim teklifi ben. Gittim valinin odasına, vali yok. Sekreterine gittim. Vali nerede? Sultanhisar'da. Ya arayın dedi. Hocam vali aranır mı dedi. Adamın işi var. Ya dedim ihalemiz var. Telsizden arayın dedim. Hocam sen beni işten mi attıracaksın? on bire bir var. Bir vali böyle yapar mı ya? Merdivenleri birer birer değil. İkişer ikişer koşarak çıktık ya. İkişer ikişer. Hocam geldiler mi dedi. Geldiler efendim dedim. Geliyorum dedi. Odasına girdi. İhtiyar heyetinin bulunduğu odaya geçti. Geldi. Şeyde var. Basın da var tabii orada. Basınla beraber dedi ki bakın beyler dedi. Yarın gazetelerde de şöyle olmuş böyle olmuş diye laf edip durmayın dedi. Ne söyleyecekseniz burada söyleyin dedi. Hı. Sen kaç lira veriyorsun? Sen kaç lira veriyorsun? İn, sen, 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 indiler, indiler. Veriyorum bak dedi. Birine kimseden ses yok. Kur bilgisayarlar dedi. Fakat bana alınacak bilgisayarı oraya yazamıyorum. Neden? Demirbaş'a kaydolacak. Benimkinin açıktan alınması lazım. Baktım gidiyor vali. Koştum kapıda yakaladım. Şöyle durdum. Sayın valim dedim. Benim bilgisayar ne olacak? Ya ben bunları niye yaptım der gibi. Şöyle üç saniye anca düşündü ya. Döndü. İhale kimde kaldı dedi. Adam elini kaldırdı. Hocam ne istiyorsa verin dedi.
Yarı fiyatını benim bilgisayarları şişirin dedi. Bana döndü. Hocam git dedi. Müdürüne söyle. Geri kalanını dedi. Okul, Okul Koruma Derneği'nden ödesin. Bilgisayarlar geldi. Kurdum hepsini de. Ben verdiğim sözde durdum. altmış bin satır Word programları yazdım. Devlet hastanesi, milli eğitim, okullar, askeriye hepsinin maaşlarını çıkardım. Laftan çıktı. Sayın Valimle çok çalıştık daha çok. Emniyet Müdürlüğü'nü bilgisayara geçirdim. S S K hastanesini, devlet hastanesini, sürücü kurslarını. O kadar emeğim olunca hep valinin yüzünden oluyor. Hocam bu işleri anlıyor.
Ya
Yakalayın deyip deyip yaptırdı bana <laughs> hepsini de. Ama ruhu şad olsun. Her zaman anarım. Keşke bütün valilerimiz öyle olsun.
çok değerli bir insan.
Teşekkür.